Yeter, say bunları. Bunları say. Tamam, say bunları. Tamam, ben ne?
Thank you.
Sen ne kalsın oğlum? İşi var.
Ne yaptın sen kardeş? <laughs> Makineyi kırdı.
2600.
At hadi. Nasılsın oğlum?
Bir şey kanka, deneme deneme.
Deneme bu, deneme. Sağlam vur, hızlı vur. Hızlı vur. Dikkat. Makine yok.
Şeyi çekiyor, video çekiyor. Nereye atıyorsun abi?
Bir daha
Orada abi. Bir abi iyi bulduk ha.
Ha, beleş mi? Oğlum yere düşüyor paralar.
He.
Sen de ben vuruyorum ya.
Sen de sen vur oğlum.
Vur vur. Mehtap abla da vur.
Para nereye gidiyor?
Sen...
Aşağı düşüyor abi, bir şey olmaz, oradan alır.
Para bizde abi, sıkıntı yok. <laughs> Yine bizi kumbarada.
<laughs> Nereye bir yere gidemez.
Dur ben biraz şöyle çekileyim öyle vur.
Aynen.
Bir tane daha vur abi. Bir tane daha gider.
Mehtap abla var düşün orada.
Gel abi gel. Gel bir de gel.
Orada Mehtap ablanın olduğunu düşün.
Böyle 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 yapalım.
Bir lira daha
Ben buradayken vurun abi.
Ha?
Ben buradayken vurun. <laughs>
Yok abi yok, ben daha vurmam ya.
Vur vur. Seni YouTube'a yapacağım. YouTuber yapacağım.
Ben daha vurmam.
Ne yaptın başkan sen ya?
Sakın servis geldiğimde bak. Ha.
Sen başaramıyorsun. Bu işi başaramıyorsun.
Olmuyor ya. Niye olmuyor?
<laughs> Vurmayı bilmiyor.
Oğlum o viçini gökten mi işiyorsun lan?
Kanka nasıl burada?
Vurmayı bilmiyorsun dostum.
Ne?
Atilla evleniyormuş da içkili. Eğlencesi varmış. Yapma şeyi vodka varmış.
40. 140.
140.
Bozuk var.
Yok ya vurmuyor.
Çekin çakın.
Yok abi sen başaramıyorsun bu işi ya.
Bunları saymıyoruz değil mi? Sayıyor muyuz bunları?
Sayma sayma.